Kıymetli dostlar, bu videomda sizlere çocuklarımıza asla kullanmamamız gereken, söylemememiz gereken sözlerden bazılarını anlatmak istiyorum. Aferin sözcüğünün sürekli tekrarlanması motivasyondan ziyade sürekli onaylanma ihtiyacı ortaya çıkartır. Bunun yerine problem çözerken geçtiği yolları, kullandığı yöntemi fark ettirmek en doğru olanıdır. Çocuğa bravo, harika demek yerine başardığı şeyin ne olduğunu anlatmak gerekir. Yok bir şey iyisin cümlesi hislerini anlamıyorum, acını ben bilirim, sen bilmezsin algısı oluşturur. Bunun yerine onun duygularını anlamak, kocaman kocaman kucaklamak en doğru seçenektir. Ona paramız yetmez sözü, ben büyük olmama rağmen paramı yönetemiyorum, doğru kullanamıyorum izlenimi uyandırır. Bunun yerine paramızı evimizin daha önemli şeylerini satın almak için biriktiriyoruz. O oyuncağı şu anda alamayız cümlesi daha doğru sonuçlar oluşturur. Yabancılarla konuşma cümlesi zarar sadece yabancılardan gelir. Zor zamanlarda polis de asker de yabancı olduğu için onlardan yardım isteme algısı oluşturur. Bunun yerine tanıdığı veya tanımadığı birisi kendisine yaklaşıp rahatsız edici, huzursuz edici davranışlarda bulunursa hemen anne ve babasına haber vermeyi tembih etmek daha doğru bir yaklaşımdır. Dikkatli ol ihtarı tam tersi bir etkiye, olumsuza konsantre olma gibi bir sonuç doğurur. Bunun yerine olumsuzluklara karşı önlem almak daha doğrudur. Yani dikkatli ol ihtar cümlesi bir nevi düş demek gibi bir şeydir. Yemeğini bitirmeyene tatlı yok cümlesi yemeğin sıkıcı, tatlının iyi bir şey olduğu izlenimini uyandırır. Bunun yerine önce yemeğimizi yiyelim, sonra da tatlımızı alalım demek daha sempatik sonuçlar doğurur. Bırak yardım edeyim cümlesi her zaman başka birinin yardımına ihtiyaç duymak gibi bir sonuç doğurur. Yardım etmek yerine yol gösterici alternatiflerle denemesine olanak sunmalıyız. Sana söylemiştim cümlesi hatasından tekrar tekrar pişman olmak gibi bir sonuç doğurur. Bunun yerine yapmış olduğu hatadan kendi çabasıyla kurtulmasını beklemeliyiz. Çünkü ben öyle istiyorum denildiği zaman merak duygusunun zamanla kaybolmasına yol açar. İstediğimizin nedenini açıklamak daha mantıklı bir seçimdir. Ahmet, Ayşe senin gibi yapıyor mu hiç? Kıyaslanmak, bu şekilde kıyaslanmak özgüven eksikliğine, içe kapanmasına neden olur. Yapmayın. Çocuğunuzu, evladınızı başka çocuklarla kıyaslamayın. Çünkü bu hatalı yaklaşım çocuğunuzda özgüven eksikliğinden tutun da yetersiz hissetmeye, içe kapanmaya ve saldırganlığa varana kadar bir sürü olumsuz duygunun oluşmasına sebep olur. Hep aynısını yapıyorsun, hiç beceremedin ki. Bu söz çocuğumuzun sınırlarını daraltmasına ve yetersiz hissetmesine neden olur. Daha önce başaramamış olsam bile bu kez başarabilirsin, üstesinden gelebilirsin, sana güveniyorum daha cesaret verici bir yaklaşımdır. Şunu yapmazsan şunu yapamazsın. İşte bu cümle çocuğumuzun tehdide alışmasına ve her zaman ödül beklemesine sebep olur. Teşvik edici cümleler kullanarak motive etmek, mesela ödevini bitirmezsen dışarı çıkamazsın, dersini çalışmazsan televizyon izleyemezsin, yemeğini yemezsen oyun oynayamazsın gibi. Çünkü değerli dostlar, bu yaklaşımınızla onu hem tehdide alıştırıyor hem de yaptığı her şeyden sonra bir ödül beklemesine sebebiyet veriyorsunuz. Teşvik edici cümleler kullanarak bu sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Mesela ödevini bitir de birlikte dışarı çıkmak için vaktimiz kalsın. Önce yemek yiyelim, daha sonra da oyun oynarız gibi. Eğer dediğimi yapmazsan ben de seni sevmem cümlesi. Çocuğumuzun değersiz ve ailesi tarafından dışlanmış hissini uyandırır. Yani dostlar, doğru gelişim için her durumda koşulsuz sevmek. Eğer dediğimi yapmazsan ben de seni sevmem cümlesi size göre masumane bir teşvik veya tehdit cümlesi olabilir. Ancak çocuğunuzun bakış açısından aynı şekilde görülmediğini bilmelisiniz. Çünkü bu çocuğunuz için onu sevmeyebileceğiniz gibi bir olasılık olması ihtimalini gündeme getiriyor. Ve emin olun, çocuğunuzun doğru gelişimi için sizin sevginiz onun için bulunmaz bir nimet. Hasta olursan sonra doktorlar iğne yapar. İşte bu cümle çocuğun ömür boyu hastanelerden ve doktorlardan nefret edebileceği bir sonucu doğurur. Hasta olursan sıkıntılı durumlar yaşayabilirsin demek, bu şekilde yaklaşmak sanki daha mantıklı bir çözüm gibi geliyor bana. Git başımdan. İşte bu cümle bir süre sonra çocuğunuzla aranızda iletişim kopukluğu yaşamanıza, aranızda görülmez duvarların örülmesine sebebiyet verir. Bana biraz izin verebilir misin gibi rica cümlesi kullanmak daha etkileyici sonuçlar doğuracaktır. Dostlarım, bu liste oldukça uzatılabilir fakat bu kadarıyla şimdilik yetinelim. Çocuk yetiştirmek inanılmaz derecede zordur. Gerçekten de kolay değildir. Fakat biraz da bunu biz zorlaştırıyoruz, değil mi? Fakat bizler bunu kolaya çevirebilir ve eserimizin harika gelişimini temaşa edebiliriz. Unutmayın ki onların bembeyaz tuvaline renkleri siz sürüyorsunuz ve o resmi siz tamamlıyorsunuz. Ben yaşamadım, çocuklar yaşasın. Ben görmedim, çocuklar görsün. Ben yapmadım, çocuklar yapsın. Yanlış yaklaşımlarını da yapmayarak, ben çocuğumla arkadaş gibiyim ya da o benim aşkım gibi yanlış cümlelerden uzaklaşarak daha sağlıklı, kendine güvenen, başarılı, yıkıldığı zaman ayağa kalkmasını bilen çocuklar yetiştirmeniz dileklerimle.